Sus, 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 sus. Oh my God.
Oh.
Patladı.
Is near here.
Yes. Maybe Cyprus, huh?
Maybe they attack to the Air Force and the American.
Ne oldu da Hamas durup dururken İsrail'e saldırdı? Peki Hamas bunu yaparken İsrail'in Gazze'yi yerle bir edeceğini bilmiyor muydu? Bilmiyor muydu? Biliyordu. O zaman Hamas İsrail adına mı çalışıyor acaba? Bunu soracaksın. Daha böyle bakın arkadaşlar. Daha böyle bakın. Acaba İran'ı mı dizayn edecekler? 10 kilometreye 30 kilometre. Küçücük bir alanda 2 milyon üzerinde insan var. Kilometre kareye neredeyse 5000 kişi düşüyor.
Allah kahretsin, yine neye denk geldi? Hayır ya. Ulan. Ulan bunun sonu yok. Yok, 3-5 dakika falan sürmüyor artık bunlar yani. Şuraya bak. Evet, şu an 10. dakikadayız. Hala bekliyoruz. Hani bir katlı da yüklememişsiniz artık. İki katlı yüklemişsiniz. Bundan sonra böyle oynuyoruz. Gidiyor ya, durmuyor. Hayır, ben çok merak ediyorum. Beni mi bekliyorsunuz abi her seferinde geçmek için ya? Ya ben ne zaman gelsem buradan bir tren geçiyor. Abi ya gerçekten çıldıracağım. 25 dakika oldu, hala geçiyor ya. Part 2, part 2, alın size part 2 ama yarım saat olacak ben buradayım ya. Hayır, sonunu görsem tamam da sonunu da göremiyorum. Hala devam ediyor. Aha, galiba sonu göründü lan. Vallahi sonu göründü. Tam 28 dakikalık bir bekleyişin sonunda ve bitti. Gidiyorum. 28 dakika kaybettim ya.
יאללה, יום שבת. יואו, יואו, יואו. סוף העולם, יואו. יואו, סוף העולם. אתם לא רואים.
חבר'ה, לא רלוונטי, אתם מפריעים לנו, לא
סליחה. יואו.
Çarptılar mı acaba abi yoksa bu?
Yok ya, ben oradan gelirken burada tam ortadan. Ha, buraya doğru geliyor, yürümeye doğru geliyor.
Neymiş, ben sıkı topuz yaptırırsam 800 liraymış. Gelin olduğum gün yapılırsa 15 bin liraymış. Otelde yap dersem de 30 bin liraymış. Gelin birlikte gelin saçımı yapmayı deneyelim. Bu tepe kısmını ayırdım. Önce geriye kalan saçları buradan toplayacağım. Tabii o gün yanımda biri olur. Paket lastiğiyle topladım ve saçımı iyice sıktırıyorum ki biraz buralarımı da gersin. Henüz daha hiç sabitlemeden döndürdüm döndürdüm. Lastiğin olduğu kısmı alta gizliyorum, sabitliyorum. Gelin tokam şu an bu şekilde gözüküyor. Duvağın o tarak kısmını bu uzun tel tokalarla sabitliyorum. Tel tokaları çıkarıp tarağı da yukarı çektiğim an çok kolay bir şekilde duvağım çıkacak. Gelin saçını da kendin yapmazsın be.
Ne yapıyorsun Sevda?
Ben dedim size bunları burada bırakmam diye. Parasını vermişim. Hepsini eve götüreceğim. Paketleyeceğim, götüreceğim. Niye bırakayım ki burada? Ziyan olacaklar. Çöpe atacaklar zaten ya. Allah Allah. Deli miyim ben oradan bakınca? Bunu götürmüyorum. Bunları alıyorum.
Yeni bir Türkiye'deki turizm saçmalığıyla karşınızdayım. Bakın şu anda Bodrum'dayım. Ve açıkçası gün doğanda başımıza gelen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi az önce buraya geldim. Şu yan taraftaki şuraya. İki tane şezlong var. İki tane şezlongda oturmak istedik eşimle beraber. Saatte 3'ü çeyrek falan geçiyordu. Adam dedi ki ya saat 5 çeyrek geçe gibi buraya dedi kapatıyoruz falan. 5.30 gibi en geç boşaltıyoruz dedi. Yani peki dedim 2 saat için ne yapmamız lazım? Dediler ki 2 saat için 3000 TL para vermeniz dediler. Lazım dediler. Günlük dediler, böyle bir limit var. Dedim abi saat 3 yani hani 2 saat sonra kapatacaksın. Niye bu parayı veriyoruz? Yani en azından yediğimizi içtiğimizi versek falan filan. Çünkü saat 3 yani tam yemek saati de değil. İşte içki saati de değil. En azından yediğimizi içtiğimizi verelim. Ya soğuk kahve içeriz. Bir şeyler içeriz falan filan. Yok dedi kardeşim, ancak dedi 3000 TL verirsen buraya oturabilirsin dedi.
Yani bu Türkiye'de gerçekten de turizm artık bu halde. O yüzden insanlar Türkiye'de turizm yapmak yerine yurt dışına gidiyorlar. Yani bu Turizm Bakanı'nın umurunda mıdır ya da başka bir valiliğin umurunda mıdır falan bilemiyorum. Fakat gerçekten insanlara çok kötü davranıyorlar. Ben şu anda vize verilmemesiyle ilgili de şöyle bir şey düşünüyorum. Yani şu anda Türkiye'de artık vize alamıyoruz. Çünkü ben hani hükümet tarafından sanki böyle bir yani Avrupa Birliği'ne hani sanki şey ben vize vermeyin dendiğini de düşünmeye başladım. Yerli turizm artsın diye ama yerli turizmin de hali işte arkadaşlar bu şekilde ortada. Söyleyeceğim bu, yorumlarınızı bekliyorum.
İstiyorsan bedavaya vereyim dedi. Arkadaşlar başıma gelen en garip olayı yaşadım. Liderle birlikte yürüyorduk Alsancak'ta ve adam yanımıza geldi. Ki merhaba, işte ben dedi Fransa'da yaşıyorum. Boyner'in de baş şeyiyim. Uçağa bineceğim.
Sonra bize kartını gösterdi Boyner.
Evet.
Satış bir şey kartı.
Evet, direkt cüzdanını açtı, yanlış anlamayın. Bakın bu benim Boyner satış kartım falan dedi. Sonra sizi dolandırmaya çalışmıyorum. Bakın bu da banka hesabım. Az önce 1 milyon liralık bir maaş aldım falan deyip banka hesabını gösterdi ve 750 bin TL vardı banka hesabında da ve elinde iki tane poşet var. Dedi ki ben birazdan uçağa gideceğim ve bana Boyner'den bunların hepsini bedava verdiler. Yalan söylemeyeceğim. Ben bunlara 1 TL bile vermedim. Bu poşetin içinde bir sürü marka pahalı şeyler var dedi. Ve içinde işte Chanel parfümler var. Sonra AirPods var. Birkaç parfüm daha vardı. Böyle marka şeyler var. Dedi ki ben bunu bakımlı bir kadına hediye edeceğim. Çünkü bunları bana uçağa aldırmayacaklar büyük ihtimalle. Attıracaklar.
Ama yani hani AirPods ve 100 milimlik parfüm neden almıyorlar?
Evet, kesinlikle yani uçağa alınır onlar. Dedi ki ben de böyle sokakta yürüyorum. Tanımadığım bir kadına hediye edip uçağa bineceğim. Uçağım kaçacak falan dedi.
Bir de şey diyor, böyle bakımlı bir kadın görürsem vereyim diye yürüyordum falan dedi.
Aynen. Sonra bizi görünce de durmuş. O bakımlı kadın bizmişiz. Daha sonra böyle çıkardı işte 3 tane Chanel parfüm, bir tane AirPods çıkardı poşetten ve bize gösterip dedi ki bunu size hediye edeceğim. 1000 lira, 2000 lira ne verirseniz kabul ederim yani. Ben de dedim ki hani bunlar çakma mı dedim. Sonra sinirlendi. Kodunu falan okuttu. Ve dedi ki işte bakın son kullanma tarihi burada gözüküyor, bu gerçek. Daha sonra ama çok sinirlendi. Böyle bağırmaya falan <laughs> başladı. Ve böyle zaten ben dedi ki ben dedi 1 milyon lira maaş almışım. Bunu niye dolandırmaya çalışayım? Bunu insanlara neden satmaya çalışayım? Ben burada gelmişim sana bir şey hediye edeceğim diyorum. Sen neden bana bu şekilde bir şey diyorsun? Bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu sana satmak istemiyorum. Çünkü şu an bana çok kötü hissettirdin. Ve ben Türk Hava Yolları'nın şefiyim dedi. Türk Hava Yolları şefi olarak ben neden böyle bir şey yapayım ki falan dedi. Ve elindekileri alıp poşete tekrar koydu. Daha sonra ben de dedim ki yani adam sinirlendi. Ben de gerildim. Dedim ki hani kusura bakmayın dedim. Hani size kötü hissettirdiysem falan dedim. O da yok dedi. Ben artık sana satmak istemiyorum. Ondan sonra ben dedim hani gerek yok, ihtiyacımız yok falan. O yüzden söyledim falan dedim. Sonra biz gidiyorduk. Adam da gidiyordu. Sonra bana arkamdan seslendi, dedi ki senin ihtiyacın varsa ben sana bedavaya vereyim dedi.
Yani ben dedim ki hayır, ihtiyacım yok, teşekkür ederim. Ama bilmiyorum, korktum bir an orada o kadar yükselince dövecek sandım.
Alsancak'ta en normal günümüz cidden.
Çok garip bir yeni yöntem herhalde, anlamadım. Dolandırma yöntemi mi? Yani herkesten böyle 1000 lira 2000 lira toplasan, çakma bile olsa kutuların içinde ne vardı bilmiyorum. Jelatinliydi yani. Bilmiyorum.